Merhaba, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kripto topluluğunun yakından takip ettiği çok özel bir etkinlikten bahsedeceğiz. Binance T R Ankara buluşması. Eğer kripto, blockchain ve yatırım dünyasına ilgi duyuyorsanız bu etkinlik tam size göre. Bu buluşma Ankara'da ve sınırlı katılımla gerçekleşiyor. Üstelik etkinliğe damga vuracak çok özel bir ödül var. Sadece bu etkinliğe özel Bitcoin buton oyunu ile kazanan bir kişi iPhone on yedi Pro Max iki yüz elli altı gigabaytın sahibi olacak. Etkinlik yalnızca ödüllerle sınırlı değil. Katılımcılar Binance T R topluluğuyla birebir tanışma, sektörün önde gelen isimleri ve influencerlarla doğrudan bağlantı kurma, kripto, blockchain ve yatırım alanında uzman isimleri yakından dinleme fırsatı bulacak. Etkinlik boyunca ayrıca çeşitli oyunlar, sürpriz hediyeler ve ücretsiz yeme içme ikramları da sizleri bekliyor. Etkinlik yeri J W Marriott Ankara. Etkinlik tarihi on bir Ocak iki bin yirmi altı, saat on dört sıfır sıfır on sekiz sıfır sıfır arası. Adres Kızılırmak Mahallesi, Muhsin Yazıcıoğlu Caddesi, numara bir, Söğütözü, Ankara. Katılım koşulları oldukça net. Aşağıda linkin bıraktığım formu doldurmamız lazım. Giriş için kapıda Binance T R kullanıcı kimliğinizi yani U I D'nizi göstermeniz yeterli. Her U I D ile yalnızca bir kişi etkinliğe giriş yapabiliyor. Katılım ilk üç yüz elli kişiyle sınırlı ve bu sayı dolduğunda başvuru formu kapanıyor. Bitcoin buton oyununun kuralları ise şöyle. Her katılımcının yalnızca bir kez oynama hakkı bulunuyor. Beraberlik olması durumunda kazananı belirlemek için tek seferlik final turu yapılacak. Kısacası kripto dünyasının kalbinin attığı, eğlence ile bilginin buluştuğu bu özel etkinlikte yer almak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Biz Kripto Havadis olarak gelişmeleri yakından takip etmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni kripto haberleri ve özel etkinliklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.